Alacaklar abi işte. Ama yeni yeni eleman alacak.
Yılbaşına az bir süre kaldı. Bu mevsimde altına talep nasıl? Son durum nedir?
Sezon kapatıyoruz ama yılbaşından dolayı ufak tefek hediyelik eşyalar mutlaka talep oluyor ama sezon gibi değil. Geçiken dönemi biraz hafif geçirebiliyoruz ama bizim sezon kapanışımız yine biz 3000 üstünde kapattık. Zaten biz geçen sene 3-3,5 bandını demiştim. 3250'yi gördü. 2025'te daha ciddi rakamlar biz bekliyoruz. Yılbaşı üzeri alışverişimiz var mı? Olağan geçiyor. Durgun geçmiyor. Rutin bir şekilde geçiyor günlerimiz.
2025 az bir süre kaldı. Neler bekliyor 2025'te bizi? İlk çeyrekte nasıl olur altında durum?
2025'te ilk çeyrekte ben altın ons fiyatını söyleyeyim size. TL fiyatı dolarda yükselirse 3,5 bandını bekliyorum ilk çeyrekte. Son çeyrek, pardon, ikinci çeyrekte 4,5 bandında bekliyorum. Şu fırsatlar inanın alım fırsatları. Altın tekrar bir alım fırsatı verdi. 2025 başında alım fırsatı, bugünler alım fırsatı.
Yatırımcılara tavsiyeniz şimdiden altın alabilirler yani bu dönemde, bu zamanda.
İhtiyacı olan inanın geciktirmesin, bu fiyatlardan alım yapmasını biz öneriyoruz. Fiyatları daha aşağı ben beklemiyorum. TL bazında beklemiyorum. Ons ve dolar bazında yükselişlerimiz olacak.